Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi savaş yapacağız sizlerle birlikte. Birliklerimin savaşa hazır olduğunu gördüm arkadaşlar. Şifalarım da dolu şimdi. Bakınız 20 dev, 22 okçu, 12 tane de büyücü var arkadaşlar. Şimdi şundan intikam alacağız arkadaşlar. Beklesin o. Bana saldırmış. 2 yıldız almış. Ben belediyemi köşeye koyduğum için belediye binamı. Bakınız arkadaşlar. Belediye binam burada. Şimdi çık. İntikam. Arkadaşlar intikam alıyorum. Şimdi bakalım alabilecek miyiz? Alamazsam canım sağ olsun. İyi de var. Şehri iyi ama o kadar iyi değil de. Köşelere bakayım ben. Klan kalesi nerede şunun? Klan kalesi ha. Her an klan kalesinde bir şey olur diye. 8 seviye klanı var arkadaşlar. Bir şey atmamışlar. Şimdi ben devlerimi buradan salayım. Şimdi arkadaşlar şifa büyümü de saldım. Ha, evet arkadaşlar, çok zor yerden gittiler. Şimdi arkadaşlar çok sıkıntı oldu. Arkadaşlar şimdi onlar onu alsın. Kekelediğim için arkadaşlar pardon yani. Şimdi gelsin arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle atalım. Şimdi arkadaşlar şuradan bütün yüzleri salalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle atalım. Alamazsam canım sağ olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Evet arkadaşlar alıyoruz. Şimdi barbar kralı da öldürdüler. Hayır, devlere saldırmıyorlar arkadaşlar. Büyücü gördüm mü anında büyücüye saldırıyorlar niyeyse. O da sıkıntı biraz arkadaşlar. Aa, büyücü saldırıyor küçük kulesini şurada gördüğünüz gibi aldı. Oo. Aha, belediyeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Belediye alırsak çok süper olacak. Köşelere bakın ben bir de arkadaşlar. Her ihtimale karşı inşaatçı kuleleri. Aa, arkadaşlar kara iksirini de alalım. 12, 15 kara iksiri vermiş. Neyimize yarayacaksa artık.
Şunları da şöyle şuradan böyle bıraksak yine saldırıyor. Şuradan şöyle bırakalım. Aa, saldırmıyor. Aa, saldırdı arkadaşlar yine. Saldırıya geçti yani 2 yıldız aldık arkadaşlar. Aynen şuradan bir tane kalmış. Onu da şuradan salalım arkadaşlar. Saldırıya geçti yani. Aldık. Hadi. Şimdi 2 saat onların almalarını bekleyeceğim. Arkadaşlar savaşı bitireyim mi? Bitirdim tamam. Zaten 3 tane hiçbir şey yapamayacağı için arkadaşlar. Sıkıntı yok. İyi kaynak almışız. 110.000 iksir, 13 kara iksir. O 11.309 altın aldık arkadaşlar. 25 tane de kupa aldık. Arkadaşlar kupa şurada. Kim saldırdığına buradan bakabiliyorsunuz yani. Saldırı günlüğüm benim burada. Şimdi bir de burada var arkadaşlar. Burası savunma günlüğü. Bakın arkadaşlar adam alamamış. Tekrarlatayım size yani tekrar izleyelim. Ben Barbar Kralı atacağım arkadaşlar. O yüzden kara iksir biriktirip kaynağımıza bakar mısınız? Bir sürü kaynağım var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Adam kaynağıma bile dokunamamış neredeyse. Şimdi adam ne yapacağını düşünüyor. Ama bir şey yapamayacağına göre sıkıntı da yok arkadaşlar. Geri dönelim. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Döndüm. Birliklerim savaşı hazır arkadaşlar. Şimdi savaş yapacağız. Arkadaşlar size kara iksir birliklerinden de bahsedeceğim arkadaşlar. Kavuk, bu binici, bu Valkyrie, bu golem, bu da cadı, bu da neydi arkadaşlar? Buna ne deniyordu? Dal kavuk işte alevlisi arkadaşlar. Ben ona öyle diyorum. Arkadaşlar lig düşmüşüm. Yani bir kasabaya saldırırsam yine lig çıkacağım. Arkadaşlar şimdi birisine saldıracağız. Güzel gelirse iyi olacak arkadaşlar. Böyle kara iksirli bol kara iksirli bol kaynaklı birisi olursa arkadaşlar saldıracağım ona. Şimdi bulabilirsek tabii. Bulamazsak çıkıp bir daha deneyeceğiz. İngilizce diline çevireceğim arkadaşlar. İngilizce dilinde fazla geliyor. Abim öyle diyordu çünkü. Güzel mi? Hayır, kötü arkadaşlar, kötü çıktı. Geç.
Oo, bunun bayağı kaynağı var arkadaşlar. O zaman kara iksir orada. Oo, bu arkadaşlar ortasına da giremeyiz. Yani en önemli bölgesine de giremeyiz. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Bir kara iksiri varmış ama. Adam yani pro olmuş. İyi kara iksiri var. Bir sürü bayağı kaynağı var. Arkadaşlar bakın. Ben böyle hep saldırdığımda o böyle gelir. Okçu barbar saldırdığımda arkadaşlar böyle gelmez. Şimdi hadi bulacağız arkadaşlar. Ama biraz uzun sürebilir. Abim geçen 14 dakikada bulmuştu. Arkadaşlar o yüzden kaynağı var ama saldıralım mı arkadaşlar? Saldıralım diyorsunuz. Saldırayım. Saldırdık arkadaşlar buna. Şimdi nereden girişeyim? Orası açık. Şuradan girişiyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an saldırıyoruz. Tabletin sesini kıstım arkadaşlar. İyi, iyi yere attım arkadaşlar şifa büyüsünü. Şimdi saldırsınlar diyecektim arkadaşlar. Oradan dolanıyorlar. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. İnşallah yaylı tuzağa kapılır bombaya. Ha, kapamadılar arkadaşlar. O zaman sıkıntı yok. Adam arkadaşlar onu tuzak yapmak için yapmış arkadaşlar. Çünkü görüp saldırmasınlar diye boşluk olunca her bir insan orada tuzak olduğunu zannedince saldırmıyor. O yüzden boş bırakıyorlar oraları. Burası doldur %100 arkadaşlar. Birazdan salmaya başlayacağım birlikleri. Böyle şunlara bakayım arkadaşlar. Şunlarda da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar. Hadi devler. O duvarı kırın. Size şifa atacağım. Arkadaşlar tamam, tam zamanında attım şifa büyüsünü. Şimdi arkadaşlar büyücüleri salıyoruz. Şöyle de şu okçuları da bırakalım arkadaşlar. Hepsini bırakmayayım da. Şöyle biraz okçuları arkadaşlar. Şöyle. Neyse hepsini salacağım arkadaşlar. Evet. Şu an alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bölgeye girdik. En önemli yere girdik yani. Şimdi arkadaşlar belediye binasını aldık. Ona bu arada belediye binası deniyor. Tam arkadaşlar fullledik. Belli yani. Evet, fullledik arkadaşlar. Şimdi alalım da hepsini. Şimdi sıkıntı falan olmasın arkadaşlar. Zaten aldık. Şimdi arkadaşlar birliklerime basıp çıkacağım. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi gümüş bir mi? Arkadaşlar <clears throat> normalde altın lige geçmem lazımdı. Gümüş lige sürüklediler beni. Şimdi birlikleri basayım. Ben böyle basıyorum arkadaşlar. 5 dev. Şuradan da 5. Buradan da 5. Buradan da 5 arkadaşlar. Şimdi 6 tane büyücü basıyorum. Neyse buradan da 5 6 şuradan eksiltelim. Sonra gerisini okçu basıyorum arkadaşlar. Çünkü barbar fazla bir şey yapamadığı için şöyle eksilttim bunu. Tamam 170. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like ve videomu paylaşmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.